Sık. Tut.
Çocuklar, ben geldim. Merhaba. Poyraz, o kapıdaki mavi ve yeşil eller ne öyle? Çabuk kaçıp saklanalım. Ay, eller gelmiş, gizemli el bunlar Poyraz. Koş koş, çabuk saklanalım. Sakın da sesini çıkarma. Poyraz, beni güzel sakla, tamam mı? Benden niye korktular acaba? Ben sadece şeker istiyorum. Çikolata istiyorum. Niloya ve Poyraz benden korktular. Niloya, Poyraz, neredesiniz? Sobeleyeceğim şimdi sizi. Sobe. Eyvah, Poyraz buldu bizi. Çabuk kaçalım. Canım arkadaşım, koş koş. Çabuk kaçalım buradan. Ay, bu eller nereden çıktı Poyraz? Kapının arkasına doğru saklanalım. Poyraz oraya gitme, bizi bulur. Poyraz, sen de yatağın altına saklan hadi. Ay, bu eller nereden çıktı Poyraz? İnanmıyorum. Poyraz beni burada görür. Ben de senin yanına geliyorum. Beni de yanına al. Ay, korktum Poyraz. Şeker istiyorum diyor aslında. Beni de al Poyraz yanına. Benden niye kaçıyorsunuz siz? Şeker istiyorum. Poyraz, Niloya, neredesiniz? Sobeleyeceğim sizi. Ben oyun oynamayı çok severim Poyraz. Şekerleri de çok severim. Neredesiniz? Kapının arkasına mı? Aa, saklanmamışlar kapının arkasına. Bakalım buradalar mı acaba? Masanın altında da yoklar. Poyraz, benden korkmanıza hiç gerek yok. Lütfen çıkın ortaya, neredesiniz?
Niloya.
Efendim Poyraz?
Bence çıkmamıza. O, o sadece oyun ve şeker istiyormuş.
Ama ona güvenebilir miyiz sence Poyraz? Ben biraz korktum gibi. Şeker verirsek gider mi diyorsun?
Hı hı.
Tamam, o zaman bir deneyelim istersen. Olmadı anneni çağırırız, tamam mı?
Tamam.
Oo, Poyraz ve Niloya buradalarmış. Sobe Niloya. Sobe Poyraz. Yakaladım sizi. Poyraz, Niloya kaçmayın, kaçmayın. Ben sizden şeker istiyorum. Lütfen birazcık şeker yiyeceğim. Aa, Poyraz bana şeker veriyor. Teşekkür ederim. Çok severim. Benim ellerim gibi rengarenk.
Aa Poyraz, benim için getirdin sanmıştım şekerleri. Alayım. Oo, çok güzelmiş Poyraz. Hadi birazcık koy da içeriye istersen. Beraber yiyelim. Benim ellerim gibiymiş aynı bu şekerler Poyraz. Rengarenk. Poyraz, benim sayemde sen de şeker yiyorsun baksana. Şimdi ben ellerimi uzatacağım ve şekerler elime yapışacak. Ben de yiyeceğim. Bak şimdi. Hop. Ay, bir sürü şeker yapıştı elime. Evet. Oh, bunlar çok lezzetli Poyraz. Çok güzelmiş. Arkadaşın Niloya nerede Poyraz? Niloya'yı da çağır istersen. Benden korkmasına hiç gerek yok. Niloya, Niloya Poyraz'ın arkadaşı. Sen onu getiresiye kadar ben birazcık daha bu şekerlerden yiyeyim Poyraz. Oo, elime bir sürü şeker yapışıyor böyle. Aa, mavi ve yeşil el. Sen bize zarar vermeyecek miydin? Biz çok korktuk senden. Hayır. Ben size hiç zarar verir miyim? Ben size sadece şeker yemeye geldim. Belki de biraz oynarız istedim. Benimle oyun oynamak ister misiniz? Tabii ki isteriz. Sen de ister misin Poyraz? Hadi o zaman kovalamacı oynayalım hep birlikte. Ben şekerlerden bir sürü yedim. Sen de çok fazla yeme Poyraz, yoksa dişlerin çürür. Hadi bakalım siz kaçın, ben de sizi yakalamaya çalışayım. Hadi Poyraz, koş bakalım yakalayabilecek miyim seni? Koş. Ay yakalıyorum, yakalıyorum, yakalıyorum.